Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Raindow Friends Chapter 1 oynuyoruz. İlk defa Raindow Friends oynayacağım. Evet. Çocuk. Evet. Adalet oluyor. Bir saha gezisine çıkmak. Yani o sahada otobüsle tırmanacağız. Doğru yaptım. Evet, oyun başlıyor. Otobüsteyiz. Sağ tamam. Sağ yere gideceğiz. O zaman olacak. <gasps> Şimdi çıkıyor. Tamam şimdi. Şoför. Direksiyon açtı değil mi? Şoför yürü. Deme dolma görüyorum. Şoför uçakta değil. Baksana. Yukarıda bak. Hayır. Hayır bak. Hayır bak şoför hayır hayır. Evet gittik. Aha çocuğu alıyor. Çocuğu alıyor. Çocuğu alıyor. Bırak bak bakayım bırak. Canavar oldu. Hoş geldin. Ama kapı şimdi kapatılmış. Yardımına ihtiyacım var. Dudaklarım düştü. Tek yapmak gereken onları bulmak ve geri koymak. Bol şans. Allah Allah Allah. Hadi geç var. Allah bak çocuk. Lütfen. Buraya geldim. Şuradan çiftliğe geliyoruz. Allah bilir. Nasıl anlıyorum ama. Allah saklan saklan. Böyle korktum. Bak yine çıkıyor. Şurada olmasın?
Allah o ne? O ne? Oraya var ama değil. Evet. Ben kutu alayım. En iyisi bir yere gideyim. Aa! Kaç kız. Aa bak hep transfere gidiyor. Bak kurnaz'a bak. Aha birisi yedi. Kız yedi. Gidelim. Hep iyi gidiyor. Öyle gidiyor. Allah. Oh! Onu alacaktım ben. Arkadaşlar bitti. Sağ ol. Tekrar onu koyamadım. Yeşil bir el. Yeşil bir tane el. Yeşil bir surat. Oyuncak gözler. 170. Üf dökmüş gitmiş. Tamam sonraki gece için yatalım. Yatamıyor. Burada evde. Aa bak. Kamyon koymuş. Git. Kaçacağımızı öğrenebilir. Ya bak orası. Aa bak çok kutusu koymuş. Çöpümüzü atabiliriz yani. Yaşa. Allah. Bu set değil. Bu set değil. Sorabilir.
Sanırım orada olduğunu biliyor. Onu hiç endişelenmene gerek yok ama şey görmezsen seni nasıl yakalayabilir? He, o kör değil mi? Değil mi? Arkadaşlar ben geri döndüm. Kutu almak istiyorum. Güzel. Bak baksana. Bak kutudaki mavi. 30 bin. 30 bin. Petek de 1500. Çiçek geleneği de 1500. Bak bunlar da bir de alabilirim. Bir de alayım. Dur. Tamam, bunu çöp oldu anlaşılsın diye aldım. Evet, şu anlıkla ben de. İyi kız burada bakmış duruyor. Tamam, ben de gidelim hemen. Ay gidelim diyorum, gideyim. Evet arkadaşlar, bulundu. 25 para kazandım. Aha Tunceli geldi. Cebinde. Vallahi dövüldü. Tuğcu mağarasını terk etti. Belki yiyecek kokusunu almışlar. Evet, son gece. Ya ben dayanamıyorum. Ben bir televizyon izliyorum gidiyorum. Koltukta yatacağım artık. Yatağa yatılmıyor. Ay. O zaman ben şöyle oturayım. Bakın televizyon izliyorum arkadaşlar. Bakın. <laughs> Çok iyi. Bu gece son gece. Yaşa gidiyoruz. Yarın gideceğiz. Yaşa. Tabii. Aa bak İza geldi. Namazıma neden akmaya başladı? Evet, neden akmaya başladı? Allah beni. Diyerek başladı. Tamam gidelim. Allah gidemedim. He arkadaşlar şuradaki şeyle skor tabii ben de Abusan. Bu arada Manyokluğu takip ettiğimde şey tiyatroya gidiyormuşuz. He, tiyatroya götüreceğiz. Olsun, nasıl tiyatrosu? Sorabilir miyim? Sorabilir miyim? Aa, ben de korktum buraya gider. Gerçekten birisi Tuğçe'nin yemini koymayı unutmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şey aslında bu kapıda çıkabiliriz ama çitle kaldırılmış. Niye? Niye çıkmamıza izin vermiyor? Niye? Evet arkadaşlar konuda sonunda. Ben bulamamıştım o sırada.
Bekle. Neler oluyor, bu olmamalı. Aha oldu. Elektrikler kesildi. Çok güzel. Ne makine iyi mi? Görmek için çok karanlık. Olmamış bak. Ha, kaldım. Ben o sesi duyunca bak şu çikolatalar takılınca bir ses çıkıyor. Sonra da ben korkuyorum. Gidiyor Allah, ben burada kaldım. Çocuk bak çıktım arkadaşlar, çıktım. Gerçekten çıktım son. Çıktım. Görünüşe göre elektriği geri açman gerekecek. Yedi jeneratörü güçlendirmenin bir yolunu bul. Tamam, buluyoruz. Kim bilir belki daha sonra hepinizi ilk hepsini severim. Yaşa! Dur ne? Hani bu geceydi? Aa bak kandırmış bizi. Kandırmış. Evet arkadaşlar bitti. Pili taktık. 125 yaşa. Evet arkadaşlar dikkat tuşunu eskiden geri geldi ama ben dikkat tuşuna basıyorum. Olmuyor. Şey alacağım. Ama alamıyorum. Çünkü çalışmıyor. Evet. Küçük eğitim geçtik ama. Ya da olayı hepinizi bırakacağım. Tamam bırak gidelim ya yeter. Allah ekran taşladı. Özür dilerim arkadaşlar. Böyle oluyoruz. Ya ha döndü. Sonunda. Partiden sonra hepinizi bırakacağım yaşa. Evet. Çok haklı, parti çok iyi olur. O çikolata ediyorsunuz. <laughs> Allah korkutuydum. Son gece için takalım. Aa bak mavi geldi. Buna da mavi. Bak şunu alacağım şunu. Onu da şuraya şuraya şuraya. Kızım bak şuraya. Şuraya. Hayır gelmedin. Öldün. Gösteriyoruz ama gelmiyor. Ne olacağını ben de merak ediyorum. Abi. O zaman bir şarkıdan yeni öğrendim. İyi eğlenceler dedi. İyi eğlenceler. Değil mi? Aa Gökçe dostluğu. Aa balon düşüyor. Patlayacak. Aha patladı. Aa. Tamam balonları patlatmayacağız.
Allah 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 bas arkasına git git git. Boş ver. Boş ver gidin. Hayda. Ayıp olsun. Aa patlama. Bıçakla keseceğiz. Neyse bakalım. Allah patladı kaç aç aç kapı. Açıldı. Oha. Git git git. Heh, git. Allah! Çocuk. Işık. Çiğ takip ediyorum ama. İyi geç. Geç eğil. Şuradan şuradan şuradan. Allah kaçın. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Yes. Kaçtık. Mavi gelmedi halde. Gelmezsin değil mi mavi? Allah yok artık geliyor. Her gol yes ya. Gelme. Ay yakaladık. Aa düştü. Yakta aa çocuk geçiyor. Öldü. Allah'ım ele geçiyorum ben. Kaçıyorum. Ne oldu? Bitti halde. Baktı. Yaşıyor baktı. Raindow Friends. İyi diyor vallahi. He. Müzik bayağı güzel. Ayağa kalktı. Ne oldu? Kırmızı. Renginden. Rengine göre attı efendim. Anlaşıldı. Onu öğrendim. Her şey daha iyi. Daha delirmek üzere. Geri başlıyor diyeceğine delirmek üzere dedi. <laughs> Bak o kısmı yapamışlar. Yanlış çevirmişler. Türkçe çevirirken. Kazandı takı yapabilir misin? Neyse yapmayacağım ya. Geçmişsin. Neyse arkadaşlar bu video burada bitsin. Ve asmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.